Ekşi mi kardeş? Işık da bir değişik, yüzümü nurlu nurlu çıkartır. Beyaz ışık ya bir de Okan. <laughs> Ekşi değil mi? Aha da kardeş tendon paçamız, yani han çorbadaki adı golajen paça. Tendonla yapıyoruz. İlk defa yiyeceğim. Daha önce hiç ayak paça da içmedim biliyor musunuz? Ben kelle paçacıyım. Dayı bu ne lan? Damağıyla ezer insan bunu. Ya bunu böyle ağzında em ya. Şundan bir kaşık alsana Allah aşkına. Bir tane kaşık ver. Çok güzel. Çiğneme abi.
Her şeyin yasak.
Es ve dayı. Dediğim kadar var değil mi reis? Ben bunu çok... Oh pastamız geldi. <laughs> Mum koymuşlar Allah. <laughs> Golajen paçanın doğumunu kutluyoruz kardeş. Herkesin cildini güzelleştireceğiz. <laughs> Lala. <laughs> Racını alın. Biz şovmen değiliz kardeş. Taneleri gösterdik, her şeyi gösterdik. Biz unsuz, yumurtasız, katkısız kesinlikle bunu kendi suyuyla veriyoruz. Suyunu da tendon ve ayak paçayla gene önceki yaptığımız gibi ortadan kestiriyorum, iliği içine aksın diye gösterdim videolarda. Aynı o şekilde yapıyoruz. Bu da suyumuz kardeş. Şimdi niye kestim? İçini de göstereceğim. Her yerde rengi aynıdır. Mesela şuraya kadar beyaz, şuraları çok koyu olur. Genelde. Aha. Şu içine bir yakın gel ya. Unsuz, yumurtasız, yoğurtsuz kardeş. Kaşıkla mı? Elimle yiyeyim kardeş. Direkt şöyle çekeyim.
Yozgat'ın meşhur arkadaş.
Ankara'dan çorba. Şifa olsun.